Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, Risale-i Nur ışığında Aile Mutluluğu, Geçimsizliğin Sebep ve Çareleri programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda yine geçimsizliğin sebeplerinden olan insanın sıkıntılara karşı nasıl davranması gerektiği, kendisini kırıcı olan hal ve hareketlere, sözlere karşı nasıl davranması gerektiği ve yine her şeyin iyisine bak kaidesine göre hareket etmenin önemi üzerinde duracağız inşallah. İnsan her zaman bir olmaz. Senede değişik mevsimler bulunduğu gibi insan da değişik zamanlarda farklı hissiyat ve duygulara sahip olabilir. Bazen titizleşir, ruh daralır, bazen nefsine, şeytanına aldanır. Bundan dolayı şuur dışı hareketler, şuursuzluklar yapabilir. Kendisinden beklenilmeyen fena ve çirkin sözler söyleyebilir. Ondaki bu davranışlar eşler arasında güzelim muhabbetin kırılmasına, yok olmasına sebep olabilir. İşte eşler için bunlar birer imtihandır. Böyle hallerde eşler dünyanın imtihan yeri olduğunu, insanın da imtihan için dünyaya getirildiğini düşünmelidir. İki taraftan birisi fedakarlık edip anlayış göstererek bu meseleyi problem etmemelidir. Taraflar arasında muhabbetin kırılmaması için yine Risale-i Nur'larda, Uhuvvet Risalesi'nde, Uhuvvet kardeşlikle ilgili Bediüzzaman şu tavsiyeleri yapmaktadır. Bunlar da altın tavsiyeler. Kardeşlerimden rica ederim ki, sıkıntı veya ruh darlığından veya titizlikten veya nefis ve şeytanın destelerine kapılmaktan veya şuursuzluktan arkadaşlardan sudur eden fena ve çirkin sözleriyle birbirine küsmesinler.
ve haysiyetime dokundu demesinler. Ben o fena sözleri kendime alıyorum. Damarınıza dokunmasın. Bin haysiyetim olsa kardeşlerimin mabeynindeki, aralarındaki muhabbete ve samimiyete feda ederim. İşte bir karı koca her şeyden önce birbirlerinin din kardeşidirler. Mesela mümin, müminin kardeşidir. Kardeşine karşı öfkesini yutması gerekir. Affedici olması gerekir. Kötülüğüne karşı iyilikle mukabele etmesi gerekir. Üç günden fazla dargın durmaması gerekir. Yukarıdaki mektupta geçtiği gibi fena hallerin çıkış sebeplerini düşünmesi gerekir. İşte bu hali eşlere tatbik edecek olursak, eşleri birbirine küstürmeye sebep olan fena ve çirkin davranışların sebeplerini şu şekilde sayabiliriz. Bir, sıkıntı. İki, ruh darlığı. Üç, titizlik. Dört, nefis ve şeytanın aldatıcı sözlerine kapılmak. Beş, şuursuzluk. Şu halde aile geçimsizliğine, dargınlığına sebep olan bu hallerden birisi meydana geldiği zaman eşler sabırlı olmalı. Hemen karşılık vermemeli ve susarak tahammül etmeye çalışmalı ve şöyle düşünmelidir. Herhalde eşimin bir sıkıntısı ve onu üzen bir meselesi var ki böyle davranıyor. Ya da bu nefis ve şeytanın aramızı açmak için, yani mutluluğumuzu bozmak için, yuvamızı yıkmak için gizli bir oyunu ve bir desisesi olabilir. Eşi hakkında bu çirkin sözlerin yukarıda sayılan sebeplerden kaynaklandığını düşünerek haysiyet meselesi yapıp muhabbeti, sevgiyi zedelememelidir. Gerekirse muhabbetin devam etmesi için Bediüzzaman'ın yaptığı gibi taraflardan biri kusuru kendisine almalıdır. Bakın ne kadar büyük bir fazilet. Ta ki mutluluk devam etsin. Ailenin saadeti devam etsin diye, yuva yıkılmasın diye taraflardan biri kusurunu kendisine almalıdır. İşte o zaman eşler bu güzel ahlakla birer muhabbet fedaisi olabilirler. Allah bizi de muhabbet fedailerinden etsin inşallah.
Eşler arasında geçimsizlik sebeplerinden birisi de her şeyin iyisine bak kaidesine uymamaktır. Halbuki her şeyin iyisine bak kaidesi e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize en önemli tavsiyelerinden birisidir. Böyle yapan insan her zaman her şartta mutlu olur. Eşler mümkün mertebe birbirine karşı nazik ve yumuşak davranmalıdır. İnsanın güçle, kuvvetle, para ile yapamayacağı çok şeyler vardır. Bunlar bazen tatlı bir dil ile yapılabilir. Tatlı bir dil anahtar gibidir. Gönül kapılarını açar, gönül hazinesini, gönül hazinesi açılmadan onun içindeki muhabbet cevheri çıkmaz. Gönül kapılarını ancak demek ki ne açar? Tatlı dil açar. Gönül hazinesi açılmadan onun içindeki muhabbet cevheri çıkmaz. Muhabbet olmayan yerde de huzur olmaz. Bakın ne kadar sermayesi olmayan ama en büyük hazineyi açan bir anahtar bizim elimizde. Allah bize böyle bir latife, böyle bir kabiliyet vermiş. İşte birçok ailenin geçimsizlik sebebi budur. Bunun yerini ne ev, ne araba, ne para, ne makam, ne şöhret, hiçbir şey dolduramaz. Muhabbet olmayan ev zindan gibi olur. O evde yaşayan fertler birbirlerine soğuktur. Ağızdan dökülen sözler diken gibidir. Karşı tarafın gönlünü yaralar ve gözyaşı akıtır. Yaptıkları her hareket birbirine kötü görünür. İyi bir hareket ve söz de kötüye yorumlanır. Altında bir yıkıcı mana araştırılır. Sonuçta bu aile fertleri artık nefsin ve şeytanın oyuncağı haline gelir. O halde yapılacak iş nedir?
Önce nazik, nezih, yumuşak bir dil kullanmak. Hüsnü zan mümkün olduğu müddetçe suizanda bulunmamak. Yani her sözün ve her hareketin iyi yorumlanmasına çalışmak. Her şeyin güzel cihetine bakmak. Çünkü güzel gören güzel düşünür, güzel düşünen hayatından lezzet alır. Bu hayatın altın bir prensibi olmalı. Çünkü hayatta imansızlığın, dinsizliğin dışında her şey güzeldir. Ya bizzat güzeldir ya da neticeleri itibariyle güzeldir. Meyve bizzat güzeldir. Gübre ise neticesi itibariyle güzeldir. Sağlık, afiyet güzeldir. İnsana şükür dedirtir. Ama hastalık, musibet de dini olmamak şartıyla güzeldir. Kazandırdığı sevaplar cihetiyle o da sabırla birlikte şükür dedirir. Öyleyse insan elinde bu düsturlar varken hayatını azaba çevirmemeli. Evini cennetten cehenneme dönüştürmemeli. Her şeyin iyisine bak kaidesiyle hareket etmeli. O zaman çirkin şeylerin de güzel olduğu görülecektir. Mesela erkek hanımının evinin bekçiliğini, çocuklarının bakıcılığını yapmasını, yemek, çamaşır ve temizlik gibi ev işlerini, yemek, çamaşır, temizlik gibi ev işlerini, içindeki işleri yani, pek çok fiil ve davranışını takdir edebilmelidir. Aynı şekilde hanım da beyinin evin dış hizmetlerinde gösterdiği çaba ve gayreti takdir etmelidir. Özet olarak, kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur. Kadere iman eden gam ve hüzünden emin olur. Sırrınca her şeyin güzel cihetine bakınız kaidesince ve Kur'an'ın bir emri olan sözleri dinleyip en güzeline tabi olup fenasına bakmayanlar hidayeti ilahiye mazhar akıl sahibi onlardır hükmünce eşlerin her şeyin iyi tarafına, güzel cihetine ve ferah verecek yönüne bakmaları lazımdır. Manasız, lüzumsuz, zararlı, sıkıntılı, Çirkin, geçici hallere bakıp kalplerini meşgul etmemelidir. Dünyanın her şeyi geçicidir çünkü. Çünkü hayatta hem çirkin hem güzel, hem kederli hem sevinçli şeyler bir arada bulunur. Akıllı insan, akıllı bir eş elinden geleni yapar, elinden gelmeyen şeyleri kadere havale ederek sevinçli ve güzel şeylerle meşgul olur. Çirkin, sıkıntılı şeylere ehemmiyet vermez. Şikayet ve merak yerinde şükrederek sevinir. Allah hepimizi bu şekilde, bu ahlakla hareket ederek mutlu yuvasını saadeti ebediyeye netice verecek şekilde devam ettirmeyi nasip etsin. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.